Tam yirmi iki gündür insanlar enkazın altında can verirken orada olmayanlar, açlıkla baş başa kalmasına göz yumanlar bugün bizim Kızılay önünde yapacağımız açıklamayı engellediler.
Bütün bu rezaletleri, hukuksuzlukları, bu çürümüşlüğü dile getirmeyi engellemek için her şeyi yapıyorlar. Bu düzenin sorumluları en tepeden en aşağıya kadar hesap verecekler.
İnsanda biraz utanma olur. İnsanda biraz yüz olur. İnsanda biraz vicdan olur.
Harami düzeninin bütün sorumluları hesap verecekler.
Onlara çadır göndermeyenlerin, onlara su göndermeyenlerin bu yaşananlardan birebir sorumlu olduğunu belirtmek istiyorum.
Bu düzeni kuran, işleten en tepeden en aşağıya kadar bütün görevliler hesap verecek.
Kızılay çadırlarını, kanını parayla satmış. Bu bir utanç tablosudur. Hakkımızı helal etmiyoruz. Tek bir insan bile size hakkını helal etmeyecek. Kızılay Başkanı, Kızılay yönetimi, hepsi Cumhurbaşkanı istifa etmek durumundadır. İstifa etmezlerse bile seçimlerde biz onları göndereceğiz. Halkımıza bir kez daha söz veriyoruz.